Merhaba kıymetli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım, kıymetli kardeşlerim. Bugün gene bir Reis Kobra Rıza ifşa videosunda daha önceden sözleştiğimiz gibi hep beraberiz. Bugün gene bomba ifşalar yapacağız. Çok eğleneceğiz arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi geçen haftalarda küçük bir saldırıya uğramıştık. Küçük kızım Tarçın da bu saldırıda yaralanmıştı. Küçük kızım Tarçın bu videoların başlama sebebidir. Biliyorsunuz ben kızlarım için dünyayı yakarım. Çok şükür, şükürler olsun kızım Tarçın iyileşti. Dur kızım. İyileşti. Size merhaba demek istedi. Onun için yayınımıza sembolik olarak Tarçın'ı da kısa bir süre alıyoruz. Şimdi Tarçın'ımızı gönderelim. Videomuza kaldığımız yerden devam edelim kıymetli dostlarım. <clears throat> Adet olduğu üzere gene yoklamamızla başlamak istiyorum. Yoklamamızı alalım. Sonrasında devam edeceğiz. Derin Gazuf, orada mısın? Tamam. Süslü Ogizmo, sen de orada mısın? Tamam. Deli Kadir, sen de orada mısın? Tamam. Çakma Mühendis, sen de orada mısın? Tamam. Ankara Bebesi Seko, sen de orada mısın? Tamam. Baba Güven, sen de orada mısın? Tamam. Lazuşa, sen de orada mısın? Tamam. Yatırım danışmanı Roxy, sen de orada mısın? Tamam. Evet, yoklamamızı da bitirdiğimize göre arkadaşlar yavaştan videomuza geçebiliriz. Şimdi bugün derlediğim bazı konular var. Sırayla bu konulara başlayacağız. Fakat öncesinde geçen haftadan sizlerle paylaştığım bir olay vardı. Hatırlayacaksınız. Kumarhaneler Kralı Sosyal Zivana'nın kumarhanesine bir soygun yapılmıştı. Bununla ilgili size bir bilgi aktarmıştım. Şimdi bunu delilleriyle sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Bakın, burası Los Santos'un göbeğinde Kumarhaneler Kralı Sosyal Zivana'nın kasinosu arkadaşlar. Evet. Ve bu kasinoda Geçtiğimiz haftalarda bir soygun düzenlenmişti. Bazı güvenlik görevlisi arkadaşların da burada telef edildiği ile ilgili bir takım bilgiler vermiştim, hatırlarsınız. Hatta kaçış esnasında da bu Los Santos'un emektar polislerinden bir 3-5 tanesini de telef etmişlerdi. İşte bu olayın görüntüleridir arkadaşlar. Evet. Bu da kasadan kaçırılan paraların bir kısmı arkadaşlar. Evet. Biliyorsunuz bu trafiği de bizim şu meşhur yatırım danışmanı, para trafiğini yatırım danışmanı Roxy yönetiyordu. Onun da bir iti vardı biliyorsunuz, Şihiba diye. Durmadan havlıyor arkadaşlar, bu Şihiba'yla başımız belada. Evet, şimdi yavaş yavaş konularımıza geleceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben size bu ifşaatları yapmadan önce ifşaatların içerisindeki bazı mağdur kardeşlerimiz var, arkadaşlarımız var, kişiler var. Bunlarla ilgili kısa bir detay anlatım gerçekleştirmek istiyorum. Şimdi mağdur derken arkadaşlar, yani biliyorsunuz Los Santos karışık bir şehir. Yani orada her türlü illegal yapılanmanın döndüğü bir alandan bahsediyoruz. Kumarhaneler var, ne bileyim metamfetamin üreticiliği var, esrar yetiştiriciliği var, aklınıza ne gelirse, yani ne kadar kirli trafik dönüyor, bütün bu trafiğin yönetildiği yer Los Santos arkadaşlar. Yani buradaki arkadaşlar ne kadar mağdur da desek hepsi karanlık adamlar bunların. Şimdi tabii ki karanlık adamlar da arada mağdur edilebiliyor. Yani bunlardan bir örnek de ben varım arkadaşlar. Biliyorsunuz evet, yani ben de sütten çıkmış ak kaşık değilim. Reis Kobra Rıza olabilmek için çok yollar kat ettik. Ya biz de ufak tefek illegal yapılanmalarda bulunmuşuzdur. Arkadaşlar şimdi mağdurların başında biliyorsunuz geçen hafta uğradığım hain saldırıda küçük kızımız Tarçın mağdur edilmişti. Birinci sıraya onu koyuyoruz. Bu videoların başlangıcının sebebi küçük kızım Tarçın'dır arkadaşlar. Evet, gelelim ikinci sırada Pitonberg diye bir arkadaş var. Bu arkadaş da karanlık bir arkadaş ama tabii maalesef daha büyük, daha büyük devler tarafından yutulan küçük bir balık diyelim. Daha sonra Baba Pro Mert diye bir kardeşimiz var. Bu da Los Santos'un yeni yetme illegal mafya bozuntularından bir tanesi ama daha yeni yeni piyasaya çıkıyor. O biraz zayıf kalıyor. Bu da ikinci sırada.
Görkem 06 diye bir arkadaşımız var. Bu da dediğim gibi her ne kadar illegal işlerin içerisinde olsa da daha yeni bir arkadaş. Dolayısıyla bu insanların mağdur edilmesi çok da zor olmuyor. Zorba var. Zorba Ahmet. Gariban babası Demirbal var. Red Bey var. Antidot diye bir genç iş adamı diyor kendisine. Ufaktan ufak çaplı bir mafya bozuntusu da odur. Ve Çöl Kartalı diye bir arkadaşımız var. Bunlar da bu anlatacağım ifşaların içerisinde yer alan, mağdur edilen kişiler arkadaşlar. Evet. Şimdi bugünkü konularımızı şöyle bir derlediğimde yaklaşık 3-4 maddeden oluşan bir ifşaatın belgelerini sizlere sunacağım. Bunun içerisinde dönen trafiği sizlerle paylaşacağım. Şimdi önce konu başlıklarını sizlere sayayım arkadaşlar. Biliyorsunuz Los Santos'un alt tarafında bir marina var. Bir yat limanı var. Arkadaşlar bu yat limanına nasıl çöküldüğünü, Los Santos marinasına nasıl çöküldüğünü ve işletmenin devir olaylarını içerisindeki illegal durumlardan bahsedeceğiz. İlk konumuz bu. İkinci konumuza geçeceğiz. İkinci konu Süslü Ogizmo'nun aldığı ve marinaya demirlediği efsane büyük gemicik arkadaşlar. Bu konuda filosuna katmış olduğu, gemi filosuna katmış olduğu gemiciyle ilgili ufak tefek bilgiler vereceğim. Aynı zamanda üçüncü konumuz Derin Ganzuf'un yeni denizaltısı ve adada gerçekleştiren büyük soygunu anlatacağız arkadaşlar. Bakın burası çok önemli. Evet, dördüncü olarak ve son olarak da kurulan bir motosiklet kulübü ve bunun geri planında yapılan kirli işler sizlere detaylı olarak anlatılacak. Evet, konularımızı da bitirdiğimize göre artık yavaştan başlayabiliriz. Şimdi kıymetli dostlarım, ben bu videoları çekmeye başladıktan sonra bu ifşaatlardan rahatsız olan bir takım arkadaşlar sürekli beni telefonla arayıp konuşmaya çalışıyorlar falan ama ben genelde cevap vermiyorum. Yani böyle basit insanlarla yüz göz olmak istemiyorum açıkçası. Bunun için devreye de birilerini sokmuşlar.
İşte anlatıyorlar bir şeyler ama ben onları pek kafama takmıyorum arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar Los Santos marinasına çökme ve işletmenin devri olayıyla ilgili detaylara geçelim. Marinanın sahipleri arkadaşlar, marinanın gerçek sahipleri. Biraz önce kendisini tanıtmıştık. Görkem 06, Pitonberg diye bir arkadaş var. Bu arkadaştan da az önce bahsettim ama bu da benim çakmam arkadaşlar. Piton lakabı benden esinlenerek alınmış bir arkadaştır. Zorba Ahmet ve Red Bey. Bunlar dört ortak. Dört kafadar ortak bir işletme kuruyorlar. Ve bu marinayı da ortak olarak yürütüyorlar. Şimdi bu çökme olayını azmettiren kişiyi açıklayayım. Derin Ganzuf. Bu işin arka planında baş kahramanı Derin Ganzuf. İşi yapan derin çete üyelerini tanıtmak istiyorum. Laz Uşağı Hakan, Baba Güven, Sosyal Silvana ve Ankara Bebesi Seko. Evet arkadaşlar, icraatlarına gelelim. Bu olay aşamasında yapılan icraatlar. 1. Tehdit ve şantaj. 2. Marina sahiplerine ait mekanlara yapılan baskınlar. 3. Marina sahiplerine kurulan kumpas ve yapılan işkenceler. Bunları detaylandıracağım birazdan, en ince detayına kadar anlatacağım arkadaşlar. Evet, marinanın devri. Devir işlemi arkadaşlar, devir işlemi önce 300 milyon USD bedel ile Baba Pro Mert isimli genç bir Los Santos sakini, iş adamının üzerine yapılıyor. Bunun bedelini de bu arkadaşa ödettiriyorlar. Bu garibim de zannediyor ki 300 bin dolara marina sahibi oldum. Daha sonra bu arkadaşın marinasının üzerine de ikinci bir çöküşle Derin Ganzuf ve Süslü Ogizmo'nun üzerine devrediliyor. Marinanın gerçek değeri arkadaşlar, her ne kadar Los Santos marinasına paha biçilemese de yaklaşık 15-20 milyar USD olduğunu tahmin ediyorum. Marinanın kullanım amacına gelince bunu daha sonra ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Evet, bu konu kısaca böyle demiştik ama şimdi arkadaşlar bu dört arkadaş bahsetmiş olduğum Pitonberg, Görkem 06, Zorba Ahmet ve Red Bey. Şimdi bu arkadaşlara önce Süslü Ogizmo'nun ve Derin Ganzuf'un yönlendirmesiyle İsimlerini de vermiştim az önce. Laz Uşağı Hakan, Baba Güven, Sosyal Zivana ve Ankara Bebesi Seko. Önce ofislerine gidip bu arkadaşlarla bir görüşme yapmaya çalışıyorlar. İşte bu arkadaşları bir şekilde tesir altına alarak, baskı altına alarak bu marinayı kendilerine devretmesi ve bunun zorunluluğu hakkında bir uyarı gibi, bir işte tehdit gibi almak istiyorlar. Tabii bu arkadaşlar da boş adamlar değil, hemen ellerini bellerini atıyorlar falan. Orada bir kavga kıyamet kopuyor. Bunlar oradan çıkmak zorunda kalıyorlar. Bunun üzerine bu arkadaşların başka mekanlarına sırasıyla baskınlar düzenleniyor ve bu arkadaşlar bir şekilde yıldırılıyorlar. Daha sonra bir takım şantajlarla, işte kirli kamera görüntüleriyle vesaire bu arkadaşlar burayı devrederek kurtulmak zorunda kalacaklarını anlıyorlar ve değerinin çok çok altında bir rakama, 300 milyon dolar gibi bir bedel ile bu marina ele geçiriliyor arkadaşlar. Evet, bu olayın detayları böyleydi. Şimdi gelelim ikinci konumuza. Az önce bahsetmiştim. Süslü Ogizmo'nun aldığı ve marinaya demirlediği efsane büyük gemiciyi arkadaşlar. Gelelim bu konuya. Şimdi bu marinaya çöküldükten sonra Süslü Ogizmo'nun sayısı belli olmayan gemi ve yat konvoyuna bir yenisini daha ekleyip içerisinde bir adet yüzme havuzu, bir helikopter pisti ve bu helikopter pistinin ortasında da kocaman, evet burada kocaman bir helikopterin kenarları altın kaplamadır bu arada arkadaşlar, bulunduğu bir yat alınıyor. Süslü Ogizmo bu yata bir de isim verdi arkadaşlar. İsmini de sizlerle buradan paylaşayım. Aşkar'ın Gelini. Aşkar'ın Gelini isimli yatının görüntüleri henüz elimize ulaşmadı. Helikopterinki geldi ama yatın görüntüleri elimize ulaşmadı. En kısa zamanda onu da sizlerle paylaşacağız. Bu arada arkadaşlar durmadan tehditler alıyorum. Bana diyorlar ki kes artık bu videoları yayınlama. Lan bırak! Ne demek yayınlama? Ben sizlerle kavilleştim. Kıymetli dostlarım, bu videolar yayınlanacak.
Evet. <clears throat> Gelelim üçüncü konuya. Arkadaşlar, Derin Ganzuf'un yeni almış olduğu denizaltısı ve adada gerçekleştirilen büyük soygundan bahsedeceğiz. İşte evet, işin en can alıcı, en bomba kısmı burada başlıyor. Şimdi arkadaşlar, bu biraz önceki Los Santos marinasının biraz daha açıklarında kocaman, devasa bir denizaltı park edilmiş vaziyette. Bu denizaltının da sahibi Derin Ganzuf. Şimdi ada soygununa gelmeden önce yatı bir sizlere tanıtayım. Denizaltını bir sizlere tanıtayım. Arkadaşlar, bu denizaltının içerisinde bazı deniz araçları mevcut. Bunlarla denizden karaya ulaşımı sağlıyorlar. Son derece lüks, güzel bir yat. Derin Ganzuf bu yatı satın alıyor arkadaşlar. Şimdi ilerleyen zamanlarda bu denizaltıyla birlikte bir adaya bir soygun düzenlenecek. Şimdi bu adanın neresi olduğunu, bu adanın kimlere ait olduğunu ve bu adaya giriş çıkışlarının ne şekilde yapıldığıyla ilgili bazı bilgileri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, biraz önceki olaylarda ismini vermiştim ama şimdi bu olayın azmettiricisi Derin Ganzuf ve bizim çakma mühendis. Bu ikisi bütün bu işin geri planında olan iki büyük derin arkadaş bunlar. Şimdi adanın sahipleri Çöl Kartalı, Gariban Babası Demirbal, Ozi Emre ve Antidot diye dört arkadaş. Bu dört arkadaş bu ada üzerinde devasa devasa bir tesis kurmuşlar. İşte bir tarafında müzik ve eğlence, bir tarafında müzik ve eğlence yapılıyor. Bir tarafı tamamen işte yasa dışı mühimmatlar ve benzeri yasa dışı mühimmat ve benzeri bir takım kirli bölümlerin olduğu kocaman bir adadan bahsediyoruz. Şimdi bu adanın giriş çıkışı tek bir yerden yapılıyor arkadaşlar. Adanın kara bağlantısı hiçbir şekilde olmadığı için, bu tarafa bir gemi trafiği vesaire de olmadığı için tamamen trafiğin dışında kalan bir ada. Bu adaya istedikleri yolcuları adanın içerisine yaptırmış oldukları devasa havalimanı üzerinden uçak Uçak yani hava yoluyla insanların buraya taşımacılığı yapılıyor. Şimdi biraz önce de bahsetmiştim. Gazino benzeri devasa böyle bir eğlence mekanı var. Adaya götürülen yolcular. Şimdi size bunu da resimleriyle göstereceğim arkadaşlar. Evet. Bunları size gösteriyorum. İşte bu uçakla yolcular bireysel olarak uçakla taşınıyor. Yanlarında onları eğlendirecek ablalarla birlikte. Tabii bir takım gizli ifşa videolarının da bu adada çekildiğine dair kulağımıza bazı söylentiler geliyor. Evet. <clears throat> Bütün bu trafiği organize eden Derin Ganzuf'un asistanıyla da sizi tanıştırayım. Evet. Şimdi arkadaşlar bu adayla ilgili anlatmak istediğim küçük bir detay daha var. Şimdi biraz önce size adanın gerçek sahiplerinin isimlerini saymıştım. İşte Çöl Kartalı, Gariban Babası Demirbal, Ozi, Emre ve Antidot. Bu dört arkadaş dediğim gibi çok masum arkadaşlar değiller. Bu arkadaşların da yasa dışı, illegal çok fazla işi olduğu için adaya ağırlamak için getirdikleri konukların yanı sıra düşmanlarının da bir kısmını aynı uçakla sanki bir konukmuş edasıyla getiriyorlar. Ve evet arkadaşlar bakın bu gördüğünüz siyah panter bu dört arkadaşa ait. Düşmanlarını bu pantere öğlen yemeği olarak sunan arkadaşlar bunlar. Tabii bu ada birçok kişinin de gözlerini kamaştırıyor arkadaşlar. Birçok kişinin de bu ada üzerinde değişik planları ortaya çıkıyor. Bunların başında da biraz önce söylediğim gibi Derin Ganzuf ve bizim çakma mühendis geliyor. Şimdi bu arkadaşlar bu adanın sahiplerine ait malikanedeki bir kasa var. Az önce Az önceki resimler içerisinde göstermiştim size. Bu değil arkadaşlar, bu. Bak. Kasada bulunan milyonlarca dolarlık keş paranın cazibesine kapılan bu derin çete üyeleri bu kasaya gizli bir soygun düzenliyorlar. Şimdi arkadaşlar bu adanın arka tarafına denizaltıyla yaklaşıyorlar. Denizaltının içerisindeki o bahsettiğim taşıma araçlarıyla adanın kale duvarı gibi surlarının alt tarafına gömülü bir gizli bir geçit var. Yüzerek, dalgıç kıyafetleriyle yüzerek o tünel gibi yerden içeri giriyorlar. İçeri girdikten sonra tabii adanın etrafı güvenlikle dolu. Belki 80-100 kadar güvenlik görevlisi burada görev yapıyor. Bir şekilde bu arkadaşlar burayı ele geçiriyorlar. Soygunu gerçekleştiriyorlar. İçerideki güvenlik elemanlarını etkisiz hale getiriyorlar. Gizli bir şekilde etkisiz hale getirerek buradaki yaklaşık 2,5 milyon dolar civarındaki nakit parayı, bazı sanat eserlerini ve bir takım ünlü ressamlara ait tabloları da almak suretiyle adadan ayrılıyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun son konusuna geleceğim. Kurulan motosiklet kulübü ve geri planda yapılan kirli işler. Evet arkadaşlar, şimdi bu Derin Ganzuf ve Süslü Ogizmo bir motosiklet kulüp kuruyorlar. Bu paravan bir şirket arkadaşlar. Bunun geri planında buraya bağlı bazı ücra noktalarda inşa edilmiş 5 işletmeden oluşan bir yapılanma diye düşünelim. Bunlardan bir tanesi ürettikleri kara paraları temizlemek için kurdukları küçük bir çamaşırhane. Çamaşırhane deyince arkadaşlar bakın size kara para aklama olayının geçmişinden bahsedeyim. İlk kara para aklama olayı da biraz önce bahsettiğim gibi bir çamaşırhane kurularak yapılmış. Adam çamaşırhaneyi kurmuş, çamaşır makinelerini doldurmuş. Gelen Bir tane yazar kasa, bir kişinin de başına oturtturmuş, durmadan sanki çamaşır yıkamış gibi yazar kasadan fiş kesiyor. İşte arkadaşlar bu olayı tarihteki ilk kara para aklama olayı olduğu söyleniliyor. Bu bir rivayet olsa da işte ben takdir edersiniz ki çok kitap okuyorum. Okuduğum kitaplardan edindiğim küçük nacizane bir bilgiyi de sizinle paylaşmış oldum. <clears throat> Evet, bugünkü konumuz bayağı uzadı. Bu 5 şirketi de tanıttıktan sonra geri kalan olayların aktarımını haftaya bırakacağız arkadaşlar. İkinci şirkete gelelim. İkinci şirket gene bu sefer haritanın daha sağ tarafına gideceğiz. Sağ tarafında, Los Santos'un sağ tarafında ne diyorlar ona? Sera. Sera gibi işte bir binanın içerisinde oluşturulmuş bir sera ve burada ot diyelim adına, ot yetiştiriyorlar. Başka gene aynı bölge üzerinde kurulu metamfetamin laboratuvarı, bir de kimlik, sahte kimlik vesaire ürettikleri ayrı bir yerleri mevcut arkadaşlar. Bunların detaylarına bir dahaki videomuzda geleceğiz. Evet. Buradan ifşaatlarını yaptığım bugünkü ana konu başlığı Derin Ganzuf ve Süslü Ogizmo'ya selamlarımı iletiyorum. Sizi parça parça koparacağım. Parça parça. Önce delirteceğim, sonra tedavi edeceğim. Evet kıymetli dostlarım, benim gibi 40 yaşının üstündekilerden bir cacık olmuyor. 18 yaşının altındaki kardeşlerim, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Reis Kobra Rıza'dan sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.